Telefonunu vereyim. Herkes bindi mi ya?
Nereye kaptan?
Bindi.
Kaptan nereye gidiyoruz?
Allah'ın belası Frank'in saçlarını kestirmeye gidiyoruz.
Saçları kestirme derken
Hocam. Biz mi keseceğiz kaptanım? Biz neydi?
Ben bıyık yaptırmaya
Kaptanım eksik var gibi ama.
Kim eksik?
Bir dişi eksik galiba.
ben şurada, ben şurada
Şu an koşturuyor.
Kaptanım beni unuttunuz beni.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
Saçını kestir.
Ezra kaptanım hastaneye götürmemi ister misiniz?
on sıfır beş.
Aa! Aa! Ağır kodelli.
Frank beni unutma. Frank.
And my mom came going the street, bro. Damn.
Getirdim ben seni.
Konuşamıyor ya. Hayırdır?
Ya.
Bol yağlı paralı mı?
Los Santos Hava Yolları telsizle uğraşıyor.
Sesim nasıl olur ya?
Oğlum telsizi bıraksana.
Arkadaşlar altmış saniye içinde herkes içtima alanında göreceğim.
Ya altmış saniye gelemeyiz ama ya.
Selam. <laughs> Acil destek lazım dediler.
Gel sarılalım hadi ona gel. Gel özür dilesin sen.
İyi tamam kucakla o zaman beni, yoruldum.
Ay ananı satayım. Ananı sikeyim Olivia taşın.
Ya strike yiyince direkt ananı yurdunu s-
Kapatıyorum, işim var. Hayır çıkılmıyor lan.
Ne oldu ona? Ona ne oldu? Ona ne oldu?
Bundan sonra istediğin yerde basarsın artık Markus.
Ee, öyle boşuna eğitimli değiliz ya.
Elindekinin elinden bırak bari. Üstünü başını yenilesen devam ediyor mu?
Cebime sıkıştırıyorum, katlanabilir. Tabi tabi.
Eline, eline başına bir yenilesen yine yapabiliyor musun?
Ha böyle ama.
Spor salonunun üst katına çıktı.
Şöyle şu tarafa doğru koş bakayım.
Ananı satayım. Korktum amına koyayım.